Bugün videomuzda Gürkan'ın kaleci reytingini oluşturacağız. Sonra forvet, sonra defans falan gelecek. Oradan gideceğiz arkadaşlar. Ben şut çekeceğim. Kameramız Uras. Gürkan da kaleci olacak. Onun reytingini oluşturacağız. İlk şut havadan.
Bir akrabamız var arkadaşlar.
Şöyle bir kovalım. Oğlum bak git temiz iş çevir. Oradan. Neyse arkadaşlar sen kaleye gitsene oğlum. Kediden mi korkuyorsun ya? Tövbe. Aa.
Burada.
Arkadaşlar ilk vuruşumuz serbest vuruş olacak. Hayır hayır. İlk vuruşumuz ayak dışı vuruş arkadaşlar.
Arkadaşlar
Hadi ya atma yazık.
atmayacağım.
Ay yalana bak. Korkmuyor, git git.
Bakın.
Evet arkadaşlar. Ayak dışı falso, direkt kamerayı kaleye çevireceğim ben vurduktan sonra. Geliyor şut falsolu. Falsolu. Tamam iyi, sakin.
Onda 7 ya da 8. İyi.
8, 8,5 hatta gel. İyi misin? Özür dilerim.
Ne yapıyor?
Ver.
Ya bunu ne ya?
Ayak.
Kediye çevirme kamerayı.
Şöyle.
Beyler kediyi kovar mısınız?
Yeah.
Korkuyorum da.
<laughs> Bir daha montumu sıçayım.
Abi defol git be.
Dur dur. Neysin geldi şu an.
Abi kaleye yaptı. Kaleye yaptı öküz. Kaleye yaptı.
Uras şunu kovun.
Ver kameraman benim.
Dur ben koyarım. Al.
Ben tutarım, sen onu bir kov. Evet arkadaşlar, Uras Reis kovuyor.
Amına koyayım ya, tek başına mı?
Birazcık daha, birazcık daha kov.
Bizim kanalımız var.
Tamam yeter.
Tamam yeter. Gel Uras. Evet.
Kediyi çekiyorum sabahtan beri.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben şut çekeceğim. Kurtarışını, düşüşünü falan hesaplayacağım.
Tamam.
Penaltıdan başlayacağım. Bu arada kale büyük, dikkatinizi çekerim.
Aynen adama bak abi kale. Olmuş.
Panenka. Panenka geliyor.
Oradan nah
Panenka.
Yavaş vur lan.
Panenka.
Elimi koparıyor.
Oğlum Panenka buradan vurulmaz be.
He ya vallahi diyor.
Dur voley.
Vole olur. Atayım mı?
Ya böyle atma ya. Biraz kolay vur.
Elini atabilirsin.
Tamam ayak.
Güzeldi. Yerden gittiği için onda 6 şöyle yerden zıplasaydı şöyle falan güzel olabilirdi. Ama şu anlık onda 6.
Taşımızın bu. Ama ben 85 veriyorum kurtarışına.
Ben 6 veriyorum çünkü direkt ayağıyla.
Abi o zaman
Tamam.
Son bir kere vuracaksın.
75 olacak.
Uras, kameramanımız kovboy yine geldi.
Kurtarışı 75.
La yürü git lan.
Performans gösterirse
Bak.
He?
şu anda iyi bir performans gösterirse nereden vuracağımı biliyorsun zaten.
Oğlum bana yardım et.
Oğlum korkma oğlum.
Oğlum bak yattığı yere bak.
Oğlum bırak gitsin ya.
Yani
O da bir hayvan oğlum.
Oğlum o da hayvan da.
Ya bırak bir şey olmasın, görmezden gerek ya.
Oğlum kale...
topluma gelirse ölür ha.
Beyler ben korkuyorum ya.
Geç hadi kaleye geç.
Geç oğlum, bir şey olmaz ha.
Bana ne oğlum?
La geç la.
Çok ani hareketler yapıyor.
Böcek falan yiyor büyük.
Ne arıyorsun oğlum sen?
Nereye vuracağım belli Gürkan. Bunu ben atladım. Hadi bak nereye vuracağım belli. Nereye vuracağım çok belli.
Uy!
Şu an yine böyle falan yaptığı için 85 olsun.
Güzeldi. Tamam ona
Kurtarır.
84 abi.
85 olsun abi.
86.
Hayır 85.
Ya. Son bir tane çektim.
Ondan sonra benim ritmik, senin. Gürkan'dan sonra ben ve sen.
Hayır hayır şimdi bu değil, bu videoda bunu arkadaşlar.
Tamam.
Geliyor.
Hayır diğer videoda.
Bak çok zor bir alandayım.
Dur bir saniye. Dur bir saniye.
Oo bir git oğlum 85. Bize kadar var 85 gidiyor.
Hadi vurun.
Ayak dışı vuramam lan böyle. Ha bekle. Buradan vuramam ama.
La vur bir tane. Tam yakınlaş.
Göt, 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 göt.
Geç buradan vurabilirsin bence.
Oradan ebem yok.
Ne yapayım? Yavaş vuracağım tamam.
Yavaş.
Şimdi kalecisini sikeyim bu arada. At at. At abi ne? Ha, hala gözüküyor.
Lan yuh!
Fatih. Hepsi 1 milyar.
Lan ne yapıyorsun? Bu arada beyler bunu yayınlamayak benim öğretmenim ağzıma.
Ne? Yayınlamayız, sıkıntı yok. Şuna yayınlamayız.
Beyler Ramos hareketleri şov.
Tamam gel Ramos arabayı patlattı.
Vay amına.
Hadi kameramanımız kaçıyor. Kameramanımız.
Havasını sıkıyorsun.
La bir yürü git vallahi.
Ben aldım. Az önce.
Hayır.
Beyler şov geliyor.
Videoyu bitirelim artık.
Hayır hayır.
Pasına bakacağız.
Pas. Yani. Ben de bence at.
Tamam, 90.
64.
90 arkadaşlar pası.
Gelmedi pas.
Şimdi uçuş, uçuş.
Uçuştan.
Abi
İstersen elinle at.
bebek alın.
Elinle yakından.
Evet, elimle Gürkan.
Yakından elinle.
Çok.
Çünkü ben böyle... Ama ben kamerayı çek.
Uç. Yetişmesi lazım. Tamam, bir daha tamam.
Oğlum sola sola.
70 puan verdim buna.
Yere uçayım. Yere uçayım yere.
60.
70 puan değil.
Ya yere uçayım yere.
Aa.
Tam yere.
Sola sola.
Bir daha. Geçmedi.
İstersen ben atayım. Sen tut bir.
Tamam, ver bakalım.
Ver.
Evet arkadaşlar, şimdi Gürkan'ın kalecilik yeteneklerini sergileyecek zaman.
Ben şey...
Uras elle at lan.
Uras şimdi pozisyonu aldı.
Uras Çeko. Elle at Çeko.
Yok lan.
Kaleye bakacak. Baktı. Üstten gitti top, olmadı.
Şuradan bir canavar çıksa Hüseyin Batu. Elinle at elinle.
Elle geliyor Uras.
Lan elle at elle.
Oğlum elimle atamıyorum.
Niye?
Çok sert vurma, çok sert vurma.
Oğlum ben yukarıdayım.
Tamam mı?
Topla gözüküyor. Bu iyi gitti.
Ver bir de elimle atayım ben. Elimle atamıyorum. Al işte abi görüyorum.
Oğlum bu ne? Abi sen at sen.
Ver. Uras şunu tut da.
Niye kere geri böyle biliyorsun?
Vuru.
Barbaros değil mi?
Barbas ya varla.
Barbaros işte. O değil.
Tutsana bilmiyorum.
Oğlan.
Gel.
Barlas değil mi?
Gel. Ya telefonu hala kamerası açık.
Ha, boş ver, boş ver.
Tamam.
Gole, son kez gole.
Vole.
Hatta uzaktan, bayağı uzaktan.
Tam bayağı uzaktan.
Bırak bırak kamerayı bana çevir.
Ne?
Ya hadi hadi ya. Vuruyorum.
Vur.
Gidiyor arkadaşlar. Gürkan dön.
Barbar.
Ya.
Bu sayılmaz, bu sayılmaz.
Bence ayak içi at.
Ayak çatayım evet. Burası çok ters. Öbür direkt bile gözükmüyor.
Çoklar.
At at yerden yavaş at.
Ya benim kariyerimi ayarlamayın. Geç kaleye, ben senin kariyerini ayarlayayım. Geç.
Tamam, ben bunun reytingine 90 veriyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz burada bitmiştir.
85 ya da 80.
Ve el sallayın kameraya. Bay bay.